Rüyada havada asılı duran insanlar görmek, hayatınızdaki belirsizlikleri, zamanın durduğu anları ve çevrenizdeki insanların kararsız tutumlarını simgeleyen çok derin bir rüyadır. Bu görüntü, hem ruhsal hem psikolojik anlamda güçlü mesajlar taşır. Asılı duran insanlar, çevrenizde çözülmeyi bekleyen konular olduğunu gösterir. Bir şeyler hareket etmiyor olabilir, ilişkiler, işler, kararlar. Rüya adeta şu an hiçbir şey net değil ama yakında çözülecek mesajını verir. Bu durma hali, geçici bir bekleyiştir. Aynı zamanda bu rüya, sizin de hayatınızda kontrol edemediğiniz bazı durumlarla karşı karşıya olduğunuzu söyler. Bir nevi zamanda donmuş sahneler gibidir. Bilinçaltınız, size sabırlı olmanız gerektiğini hatırlatır. Manevi açıdan ise havada asılı kalan insanlar, iki dünya arasındaki geçişi temsil eder, eski hayatla yeni hayat arasındaki bir eşik. Bu rüya, yakında büyük bir dönüşüm geliyor anlamına gelir. Siz de bir karar verecek, bir adım atacak ve bu askıda kalmış dönemden çıkacaksınız. Eğer rüyada bu insanlar sizi izliyorsa, bu içsel farkındalığınızın yükseldiğini gösterir. Hayatınızdaki olaylara artık daha yukarıdan, daha olgun bir bakış açısıyla bakıyorsunuz. Kısacası rüyada havada asılı duran insanlar görmek, belirsiz bir sürecin, bekleyişin, yaklaşan bir değişimin ve ruhsal bir uyanışın habercisidir. Rüya size şunu söyler, süreç askıda ama dönüşüm çok yakın.